Kızlar.
Şş, çık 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 çık. Gelinin nikahtan önce giremezsin.
Kızım tamam ben biliyorum ama bir saniye, bu önemli bir şey. Derya. Bu olmadan olmazdı, bak bakayım.
Mustafa. Çok güzel.
Sana gelinlik giydirmeden seni alacağımı düşünmüyordun herhalde.
Ya ama doğru olur mu bunu giymem?
Kızım asıl bunu giymezsen yanlış olur yani.
İşte ne bileyim aile yok, bir şey yok.
Ya aile rızası aldıktan sonra sana başka bir model ayarlarız, sorun değil.
Ya Mustafa çok güzel ya. Ay, heyecan bastı bana ya. Bu olur mu ki bana ya?
Ben onun içine iğne iplik falan koydum hepsini. Artık sonrası sizin marifetiniz, ben bilmiyorum.
Hallederiz bence.
Ha bir de şey söyleyeceğim Canan, saçla başla falan uğraşmayın. Ben iki tane kuaför arkadaş getirdim. Fotoğrafçı da nikah dairesinin önünde bekleyecek bizi.
Nasıl ya?
Böyle ya. Arkadaşlar. Buyurun.
Merhabalar. Merhaba.
Evet arkadaşlar, hanımefendilerin saçları size emanet, tamam mı? Hadi ben de giyineyim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkürler.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Derya Kalender, Mustafa Yalçın, birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Şimdi şahitler huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz Sayın Derya Kalender, Sayın Mustafa Yalçın'ı hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Mustafa Yalçın.
Evet.
Siz Mustafa Yalçın, Derya Kalender hanımefendiyi hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de medeni kanun ve belediye başkanımın bana vermiş olduğu yetkiyle...
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Ne oldu ya?
Memur bey, gelinin şahidi olmadan bu nikahı nasıl kıyacaksınız?
Dönüş.
Ben şahittim.
Memur bey, benim aslında kardeşim şahit olacaktı ama yetişemedi. Biz de Canan'a sorduk. Kardeşim şahitlik yapsa olur mu?
Buyurun oturun. Şahitlere tekrar soruyorum. Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de İzmir Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetki istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun.
Ay çok mutlu olun.
Gelmeseydin çok kızardım Dönüş.
Vallahi çok zor geldim. Ama seni bu özel günde yalnız bırakmak istemedim.
İyi ki geldin canım kardeşim.
Ay ikinizi de tebrik ederim. İnşallah çok mutlu olursunuz. Ama ne olur bizimkiler öğrenmesin olur mu? Dikkat edin.
Tamam tamam.
Ya sen rahat ol Dönüş. Merak etme.
Tebrik ederim. Çok mutlu oldum.
E o zaman tebrikler.
Serdar'ım be. Vallahi teşekkür ederim. Eyvallah, çok sağ ol geldiğin için. Durup dururken sana da bir şahitlik borçlandık ya.
Hafta sonu kutlama yaparız. Gelebilirsen ne güzel olur.
Yok Derya, ya onun için gelemem. Zaten çok zor oldu biliyorsun. Üzülme ne olur.
Tamam tamam. Buna zorlamayacağım seni. E o zaman hadi millet gidiyoruz.
Dur dur ya. Bu ana özel bir fotoğraf çekilmemiz yok mu?
E hadi o zaman.
Eyvallah.
E o zaman biz gidiyoruz.
Haydi gidelim o zaman. Görüşürüz.
Hadi.
Kızlar neyi unuttuk?
Ne oldu?
Çiçek kapmaca. Hazır mıyız? Evet. Bir, iki, üç. Ya işte bu, işte bu.
Canım. Bay bay, hadi.
Bakın bizden sonra evlenecek eşkaller belli oldu. <laughs> Hadi biz kaçıyoruz. Hadi canım.
Ee ne yapalım, bir kafeye falan mı gitsek?
Ya çok güzel olurdu aslında ama ben şimdi otobüse geç kalmayayım, gitmem lazım. Başka zaman.
Ya benim de bir Ümit Hoca'yı görmem lazım. Şimdi fakülteye gideceğim. Bir çeviri yapmıştım da yanlış varmış herhalde. O da beni bekliyor şimdi.
İyi peki madem. Sonra görüşürüz o zaman. Tamam.
Tamam, dikkat et kendine.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ne oldu? Neden gülüyorsun?
Ya şimdi eline çiçeği aldın tam oldu Dönüş. Ya yakışmamış bunlar sana. Benim dönüşüm bu değil.
Yok bende kabahat zaten Serdar. Ben ne yaparsam yapayım, ne giyersem giyeyim sen beni beğenmeyeceksin ki.
Ya dur kızma hemen. Bu tarz yakışmadı sadece.
Yok ben anlamıyorum. Gerçekten bu aralar kime ne desem beni tersliyor. Derya da bozuk zaten bana.
Ne oldu ki?
Babasıyla kardeşiyle ilgili bir şey sordum. Hemen bozuldu, tersledi. E Fatih amcam da öyle. Derya Feride benim kardeşim değil diyor. Fatih amca da Derya benim kızım değil diyor. Anlamadım ki. Kime ne dersem diyeyim tersliyorlar beni. Bıktım azarlanmaktan.
E demek ki öyle bir bağ hissetmiyorlar Dönüş. Sen neyin peşindesin ben anlamıyorum ki.
Ya bir şeyin peşinde değildim. Fatih amcam inatla yanlış yönlendirildim deyince kafam karıştı benim. Başka çocuğun var mı, başka kızın var mı diyorum. Evet var diyor ama kim olduğunu söylemiyor.
E varsa var. Bu senin problemin değil ki. Ya boş ver.
Ya nasıl boş vereyim Serdar? Bir şey var biliyorum, hissediyorum, tuhaf bir şey.
Dönüş bunları düşünüp canını sıkacağına biraz keşke bizi düşünsen.
Ha, sen bizi çok düşünüyorsun ya. Anca benim kılık kıyafetimi eleştirsen.
Ya Dönüş, deme böyle şeyler bak üzüyorsun beni.
Tamam Serdar. Ben gideyim otobüsümü kaçırmayayım. Sen de okuluna dön tamam mı? Hadi görüşürüz sonra.
Ya Dönüş! Of!
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.